Güzel. 10 numara. Merve gel aşağı. Güzel bir park yaptın.
Bayağı güzel olmuş.
Evet. Nasıl yaptın anlatır mısın?
Arka kelebek camdan pet şişeyi görüyoruz.
Tamam.
Pet şişeyi gördükten sonra ben sağım solumu karıştırdım. <laughs> Tam sol, tam sağ yapıyoruz.
Tamam.
Tam sağ yaptıktan sonra arka, yani dikiz aynasından arka teker beyaz çizgiye gelene kadar ya da mavi işareti görene kadar geliyoruz. Daha sonra 1,5 tur yapıp omzumuzla dubayı eşitliyoruz. Daha sonra tam sol yapıyoruz.
Yavaş yavaş
Yavaş yavaş giriyoruz ve olay bitiyor.
parkımızı tamamlamış oluyoruz.
Evet.
Ellerine ayaklarına sağlık. Güzel park.
Rica ederim.
Kim öğretti böyle güzel park etmeyi?
Efendim?
Kim öğretti böyle güzel park etmeyi?
Yahya hocamız öğretti. <laughs> Hocam sizi övmeyi unuttum ben. <laughs> Ama gerçekten sizin sayenizde çok rahat bir şekilde öğretiyorsunuz.
Teşekkürler, sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Sağ olasın.